Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle şarjınız hiç bitmesin, menziliniz azalmasın. Biliyorsunuz ben haftada bir adet video çekmeye çalışan hani kendi çapımda bir adamdım. Ama araba dünyasında ülkemiz öyle güzel ki sağ olsun her gün bize çekecek yeni içerikler veriyor. Bugün de sizlerle bu içeriklerin bir tanesiyle karşınızdayım. Bildiğiniz gibi 2023'ün Aralık ayının son gününde bir tebliğ çıkmıştı. Neydi bu tebliğ? Elektrikli araçların ithalatına ilişkin bir tebliğdi. İşte diyordu ki Çin'den gelecek arabalar, daha doğrusu serbest ticaret anlaşması ülkesi dışında kalan ülkelerden gelecek arabalar ülkemizde 7 bölgede minimumda 20 adet servis açacaklar. Artı çalışanların ve servislerin TSE belgesi olacak deniyordu. Bu haber çıktıktan sonra zaten bizim önümüze bomba gibi düştü. Hani nasıl bomba gibi düştü? Herkes hani çünkü ne oluyordu? Çin'den sürekli arabalar geliyordu ve insanlar ucuza güzel kaliteli arabalar alıyorlardı. Şimdi dün akşam bu tebliğ güncellendi. Ne oldu? Elektrikli araçların yanına plug-in hibritleri de eklediler. Tabii şimdi hal böyle olunca bize de bununla ilgili biraz araştırmak, anladıklarımızı da size anlatmak bir nevi görev oldu. O yüzden şu an karşınızdayım. Peşin peşin söyleyeyim. Ben gümrük müşaviri değilim. Bu konulardan da ne kadar anladığımı siz biliyorsunuz. Yani ben bir son kullanıcı kadar anlıyorum. X marka arabayı alabilecek miyim, alamayacak mıyım? Ona bakarak konuşuyorum. O yüzden dediğim gibi sürçülisan edersem affola. Yanlış söylediğimi düşündüğünüz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Hem ben hem de izleyenler bunu öğrensinler. Şimdi konuşmaya başlamadan önce eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Biliyorsunuz her abone bizi daha çok motive ediyorlar. Bak iş arasında, yemek arasında ben geldim bu videoyu çekiyorum sizlere. Neden? Birlikten kuvvet doğar, bilgi paylaştıkça güzeldir. Şimdi gelelim videomuza arkadaşlar. Şimdi size Çin'le ilgili küçük bir bilgi vereyim. Sayılara takılmayın. Sadece aklınızda canlanması için söylüyorum. Çin'in senelik iç pazarı ortalama 50 milyon araba. Peki Çin'de ne kadar araba üretiliyor? 100 milyon araba üretiliyor. Aradaki rakamı görüyor musunuz? Yani adam ihtiyacından iki katı fazla üretiyor. Peki ne yapıyor bu iki katı fazlayı? Dünyaya salıyor. Dünyadan kastımız neresi? Avrupa, Türkiye ve Amerika. Hal böyle olunca geçtiğimiz haftalarda benim işte haftalık elektrikli araç haberlerinde söylemiştim. İşte Volkswagen Almanya'da fabrika kapatmaya başladı. Volvo Türkiye üzerinde bazı modellerinin işte aşırı vergiden dolayı çekmeye başladı. Keza yanılmıyorsam düzeltebilirsiniz beni. Volvo Çin'deki bir fabrikasını Ya BYD'ye ya da NIO mu Nero mu ne bir marka var. Ona satma konuşmaları dönmeye başladı. Yani Avrupalı araba üreticileri elektrikli ve hibrit araç üretiminde geride kaldılar ve Çin bunda böyle koştura koştura geliyor. Hal böyle olunca tabii ne yapsınlar adamlar, kendi markalarını savunmak için önlemler almaya başlamışlardı. Bunlardan ilkini işte dediğim gibi 31.12.2023'teki resmi gazetede gelen yeni kanunlarla gördük. İşte serbest anlaşması, serbest dolaşım anlaşması olmayan ülkelerden gelen araçlar bunlara uymak zorundalar. Aksi takdirde benim arabalarını buraya sokamazsın ya da çok fahiş vergilerle sokabilirsin. Çok fahiş vergi ne demek? Senin 1 liraya alacağın şeyi 2 liraya alman demek son kullanıcı bazında. Peki şimdi ne oluyor arkadaşlar? Yeni gelen araçla pluginleri de eklediler buna. Bu ne demek abi? İşte senin alacağın işte ne olsun, byd demeyeyim ama işte MG'nin plugin olsun. X bir bilmediğimiz ya da bir Geely olsun. Mesela Geely firması, onlar da çok güzel arabalar üretiyorlar. Bunları artık şu aşamada ülkeye sokamayacağız anlamına geliyor. Bu adamların hemen 20 tane servis açmaları lazım ve regülasyonları tamamlamaları lazım. Adamlar zaten ülkeye 100'er 200'er tane araba yolluyorlardı. Şimdi bu adamlar oturup bu hesabı yapacaklar. Araba yollayıp yollamayacaklarını hep beraber göreceğiz. Ama şu var mesela, özellikle MG tarafından bahsedeyim. MG'nin çünkü bizim ülkede büyük bir kitlesi var, kullanıcı kitlesi var. Benim duyduğum adamların zaten bu az evvel bazı YouTube kanallarında ve Twitter'da da okudum. Biraz da Telegram gruplarını gezdim. MG zaten TSE işini bitirmiş. Servis anlaşmalarını yapmış, yapmak üzereymiş. Kısacası MG kullananlarda herhangi bir problem olmayacak arkadaşlar. MG sevenler içlerini ferah tutabilirler. Diğer taraftan şunun altını çizeyim arkadaşlar. Burada olay marka değil, markanın üretildiği ülkenin menşei. Yani bu ne demek? Aslında plug-in hibrit üreten araçları, firmaları ben size sayayım. Ford, Volvo, Mercedes, BMW, Toyota, Geely, Kia, Hyundai ve Lexus. Bunlar benim bildiğim plug-in hibrit üretenler. Ama bu adamlardan hangisinde bu regülasyonları tamamlamıştır deseniz işte Ford, Volvo, Mercedes, BMW, Toyota, hani bildiğimiz markalar. Ama dediğim gibi MG'nin şu an böyle bir servis ağı yok. Geely'nin böyle bir servis ağı yok. BYD'nin böyle bir servis ağı yok. BYD'ye birazdan bir parantez açacağım. Kısacası bu arkadaşların bu işi yapması lazım. BYD konusuna gelirsek adamlar biliyorsunuz 1 milyon dolar yatırım yaptılar. Hesapta bir sene içinde fabrikayı açacaklar ama bu 5 sene de olabilir. Günün sonunda adamlar daha fabrikayı açmadan bir tane şirket kurup 1 milyon dolar yatırarak zaten bu regülasyonların Hiçbiri onlar için geçerli olmayacak. Yani BYD gümbür gümbür Türkiye'ye gelmeye devam edecek. Bu yine bizim işimize gelecek. En azından ucuza kaliteli güzel arabalar alabiliyor olacağız. Ama diğer taraftan söylediğim diğer markalarda biraz sıkıntı olacak. Yanılmıyorsam Nissan'ın da bu jeneratörlü bir arabası var ya, o da bunun içine giriyor. Yani jeneratörlüden kastım, arabanın içinde bir elektrik motoru var ama sen gidiyorsun mazot alıp jeneratöre koyuyorsun. O jeneratör elektriği ne derler şarj ediyor. O böyle yapıyor, bu böyle yapıyor derken makarenaya dönüyor iş ama değişik güzel araba. O da bir güzel araba ama o da bu tebliğe takılabilir ama dediğim gibi bunların servisleri var. Tabii servis olayında da şöyle bir durum var. Markanın servis açması lazım diyorlar. Şimdi bizde bu saydığım firmaların kaçının öz sermayesiyle servisi var, servisi yok bilmiyorum. Ama tahminim Ford'da problem olmaz, Mercedes, BMW'de problem olmaz ama diğer arabaları düşünemiyorum. Ama onda da şöyle bir şey olabilir mi diyorum acaba? Bu adamlar giderler abi, 7 tane bölgede 20 tane serviste %1 ortak olurlar. Benim mi kardeşim bu servis? Benim. Ortağım mıyım? Ortağım deyip bunu belki aşabilirler. Bu kötü bir şey değil. Bunu açsınlar. Aşamayan da dediğim gibi yenisini açsın. Niye böyle diyorum arkadaşlar? Çünkü minimum bir serviste 20 kişinin çalıştığını düşünelim. Adam 20 tane servis açacak, 400 kişi yapar. 5 farklı marka bunu yapsa 2000 kişi yapar. Bu 2000 kişinin de işte anası babası karısı eşi ortalama 4 kişilik aile olduğunu düşünsen 10.000 kişiye ekmek çıkacak buradan. Diğer vergisel kısımlar işte sigortalar, stopajlar falan da devletin kasasına girecek. Çünkü sen şimdi Çin'de üreteceksin arabayı, elindeki fazla malı ucuza buraya vereceksin. Buradaki TL'yi alacaksın, dolara ya da yene neyse çevirip kendi ülkene götüreceksin. Ben de devlet olarak ben ne kazanıyorum burada? Hiçbir şey kazanmıyorum. O yüzden ben bu arada bu tebliği şey yapıyorum, destekliyorum yani. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Sen benim ülkeme yatırım yaparsan benim ülkemden para kazanabilirsin. Ama sen benim ülkeme yatırım yapma. Oradan işte bana sadece birkaç tane vergi vererek şey yap. Yani şimdi bunu da söylüyorsun da abi biz de bir araba kendimize alıyoruz, iki tane devlete veriyoruz. O da başka bir hikaye ama ya günün sonunda devletin de ihtiyacı var. Bir de biliyorsunuz biz Avrupa'yı savunan dünyadaki yegane ülkeyiz. Yani mülteciler için kendimizi siper ettik. Şimdi de Çin'in arabaları için kendimizi siper ediyoruz. Bu daha başkaları için kendimizi ne kadar siper etmeye devam edeceğiz hep birlikte göreceğiz ama yine de bizim vatandaşımız kazansın istiyorum. Bu konuyla ilgili başka söyleyecek bir şeyim var mı bilmiyorum. Yani en azından benim bu tebliğden anladığım işte plug-in hibrit üreten araçlar, Çinli firmalar da artık ülkeye yatırım yapmadan arabalarını sokamayacaklar. Hakkımızda hayırlısı. İnşallah hani firmalar gerekli yatırımlarını yaparlar. Biz de güzel güzel arabaları güzel güzel fiyatlara alırız. Yani güzel güzel arabalar demişken mesela Tesla bile Çin'de fabrikası var. Ama Çin'deki fabrikada ürettiği arabaları buraya getiremiyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece Almanya'da olan tek model olan Model Y geliyor. Oysa belki Tesla da bu regülasyonları uygularsa, ki bana göre bir yerde uygulamalı, bu yarın buraya Model 3'te gelir, Model X'te gelir.
Cybertruck orada üretilmeye başlarsa Cybertruck da gelir. Ya gerçi gelmez, o regülasyonlara uymuyor. Çok büyük araba ama ya günün sonunda yine son kullanıcı olarak biz kazanırız. Neyse, biraz kafanızı şişirdim. Kusura bakmayın. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.